Sık sık. Lan bir sus, trolleme ya.
Tamam.
Bismillah Allah Allah Allah.
Ev neredeydi?
Aslında bir
Karşımız. Atın buraya yatakları. Bunları. Tamam mı?
Tamam.
Sizin savunma yeriniz.
onlara patlayıcı verdin mi abi?
Yakınlaşıp biraz daha yakınlaşabilirsiniz. Fark etmez. Hazırlan. Gel. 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 Herkes aynı anda ateşe surat. Çatıdan gözükmüyor.
Yukarıda.
Headshot.
Gel. Gel. Sık sık. Ateş etti ama. Tamam.
Abi çıkıp sıkmışlardır, öldürdük.
Öldü biri öldü yukarıda.
Tamam tamam. At, yar yar buradan yar evi. Yar evi oradan. Dörtlü dörtlü. Dörtlü dörtlü.
Mermi değiştirmem lazım sen. At abi sen.
Yar.
25 bizim.
Görüşüm yok.
Sağdaki mi?
Göremiyoruz abi biz orayı. Canım az.
Helallar, adam ölsün artık. Bekle, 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 bekle. Doldurun roketlerinizi. Bir tane daha roket atın. Bir tane daha atın oraya.
Ben atıyorum, ben atıyorum.
At, at. Devam et. Dörtlü. Dörtlü.
Tamam.
Yukarıda adam yukarıda en yukarıda.
<laughs> Tamam, öldü o da.
Gördün mü? İçeride mi?
Şu.
Abi
Yardım.
Açıldı, açıldı, açıldı.
Geldi. Gel.
Görüşüm yok. Yaklaşıyorum ben de.
Öldü. Öldü.
Yaklaşıyorum.
En üst
gireyim içeri, gireyim mi?
Roket attım yukarı.
kattakini vurun. Tamam. Şu chest'e ateş et. Şu chest'e. Şu chest'e ateş et.
Geldim aga.
Aradan bakıyor aradan bakıyor bekle.
Öldü öldü. Güzel öldü.
Aga soldan çıkmış.
Muhammed abi kaldı.
Kaldırıyorum.
Kimse söz dinlemiyor.
Altında adamlar geldi bize geldi.
Kimse söz dinlemiyor.
Geldi arkasından adamlar.
Arkada adamlar gelmiş.
İçeri giriyorum. Pompalı jet var içeride. Pompalı jet var.
Tamam, ateş ettir.
Çık roket atayım TC'ye.
Arka geldi, Legend öldü.
TC nerede?
Tamam.
Şu yatakları kassana.
Aa, gördüm adamı.
Nerede? Legend bu. MP5 kim?
Legend'in orada da.
MP5 kim?
Abi arkada da var.
Geldi.
Yatakta kırıyorum abi ben hiç.
Kır.
Legent'i çektiler. Gördünüz mü?
Evet.
İki kişiler bu arada.
Tuğla'lar.
Sıkıyorlar, duyuyorum.
Kaç kişiler?
İki en az. Evdekiler bana sıkıyor.
Abi roof da var.
Kırsanıza evleri.
Gözü göremiyoruz.
Öldü.
Geldim geriye abi.
Kıracak şeyim kırıldı. Kıracak bir şey var mı ama üstünde?
Yok, adam kapıyı açacak.
Legent'in ölüsü nerede?
Tamam. Geliyor bu tarafa.
Roof öldü bir daha. Ya düştü, wounded şu an.
Bastım TC.
Roket atmamız lazım. Enes kümeden.
TC'yi nasıl kırdın amına koyayım?
Şey TC demiyorum.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan. TC'yi kırmamız için C4 atmamız lazım. Dur bakayım.
Roket reload.
Tamam. İşlemiyor. İşliyor mu? İşliyor. Tamam. Çık. Çık.
Nereden vurdun abi? Tamam.
Çık.
Legend arkaya baksan ben
Tamam sen mi vuracaksın?
Çık.
Roof'a bakıyorum.
Tamam.
Bizi engellemesin. At şuraya. Yere. Hazır mısın?
Bir dakika. Alet engeli var.
Hazır mısın? Sen onu söyle.
Evet.
At.
Çekil.
Tamam.
Tamam ben bir şey yaptım.
Kapı at. Kapı yönü at.
Evi sağlama alacağım.
Kapı yönü at. Kapı yönü at.
Atacağım abi şu an üstünde craftlanıyor malzeme.
Shotgun trap onları da vuruyor.
Legend arkaya bak, arkaya.
Çık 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 çık. Gel kanka gel kanka. Kanka.
Ahşap merdiven.
Herkes biliyor abi aşağı merdiveni.
Ya burada basın o zaman. Burada basın o zaman.
Basıyorum, bas.
Yok yok Legend LR bende.
Bak adam barutu buraya atmış. Al bir kasa barut aldım al. Al ay, kasmamıza gerek kalmadı. Ananı sikeyim loot'a bak. Ananı sikeyim TC'ye koyuyorum. Çık çık TC'ye koyuyorum. Çık. Orospu çocuğu buraya atmış.
Abi 3C4 5 roket çıktı.
Benim internet kötüleşiyor. Ölüyor. Ses geliyor mu?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ses deneme.
Geliyor geliyor. Sesin geliyor.
Ahşap merdiven bassın biri. Biri ahşap merdiven bassın.
Bastım bastım, al al al.
Nerede? Hah. Benim çatıya çıkmam. Çatıya çıkmam lazım. Oğlum buraya evi hala ha çevirdi.
Abi bende çok kötü şey var. Ne oluyor ya?
Emirhan yetmedi galiba ya. Çıkamadım da.
Bastım, daha basılıyor. 9 tane bastım.
Oo.
Setler var abi bu arada. Bayağı set var burada.
Ananı sikeyim çıkamıyorum. Versene.
Al 2 tane daha. Ha ha ha.
Yakıtları gördünüz mü?
Onun burada.
<laughs> Yakıtlara bak.
Hani nerede yakıtlar?
Yakıtları gördüm zaten.
Ben daha bakmadım da loot'a.
Merdiven şeyin orada. Ben
Ben etrafa bakıyorum.
Oha.
chest basacağım buraya. Chest basacağım ben buraya.
Ne oğlum, mağara meleğiymiş bunlar ha. Oğlum patateslere bak amına koyayım.
Patates farmı.
Tamam şimdi hemen şu lootlar kaybolmadan chest'e koyalım.
Şimdi gelsin.
Ben bastım chest.
Yok. Roof'a gelin. Şu ahşap merdiven attığım savunucular kimse roof'a çıksın.
Geldim ben.
Emirhan sen değil bir tanem. Çıkma. Şu kim o? Gökberk gel artık buraya. Buradan savunacaksın oğlum gel.
Gelin. Tamam abi. Ama ne?
Adam kime yetkisi yok ona sıktı.
Benim.
Ha, tamam sen çok fazla zıplama tamam mı sağda solda.
Abi her yerde shotgun trap var.
Götünü sikeyim.
Biri bana şırınga basabilir mi bu evden?
Bana da
Şırınga ver.
Abi bende var.
şırınga. Masif şırınga.
O yüzden bir kasa şırınga var abi.
Al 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 al.
Bir kasa şırınga var abi. Bir kasa.
Aa yiyorum yiyorum yiyorum. Şimdi ananı laciverte boyadım.
Ahmet abi al.
Yattı o.
Şırınga attım Ahmet abi buraya. Abi çünkü
Aa, bu chest'ten aldım. Aldım bu chest'ten.
tamam abi.
Ben adamların setlerini topluyorum çatıdaki.
Ben buraya chest atıyorum. Bu yerdeki itemleri chestlere koyacağım.
Emirhan.
Hı. Çatıdayım ben.
Çatıya ben bir çıkayım. Çatıya ben bir çıkayım siz gidin. Alın loot'u gidin.
Tamam.
Gel yanıma sen bir.
Şu kilitli sandıklara da bakalım abi.
Oo.
Kırsanıza.
Bir sik yoktur onlarda. Al şurada balta kazma var. Al al balta var şurada kır. Al şurada var.
Bir chest component vardı. Nerede o?
Abi ben chestlere yerleştirdim karışık olarak.
Şey de var, kömür de var bayağı.
Kim sıkıyor onu? Tamam bizden değil.
Şu arada setler var biraz.
Aa, aynen yukarıda chestler var abi.
Eren chest'i tam
Ya bilmiyorum Legend daha.
Buyurun Muhammed abi.
Bilmiyorum ya.
chest'leri doldur. Aşağı inip chest'leri doldur. Hepiniz hepiniz. Hepiniz çıkın evden aşağı inin eve girin. Ben evi savunacağım. Girin.
Şırınga var bu arada Eren o dediğin yerde. Şırınga. Bunda da.
Abi biliyorum bunu.
Duyuyor musunuz beni? Alın sadece eve gidin.
Tamam abi.
Toplayın eve gidin.
Ben ama nasıl ineceğim?
Merdivenden ineceksin amına koyayım. Elimden tut aşağı indireyim seni dur.
Ben bir...
Şimdi ben üstümü doldurmaya başlıyorum o zaman. Barutları falan alıyorum.
Trap yok değil mi trap?
Yetki attım şöyle geri gidip.
Ya siktir git şu yetkiyi al ya. Allah Allah.
Ben üstüme patlayıcıları gördüğüm maddeleri alıyorum. Patlayıcı malzemeler.
Oğlum çerçöp oluyor birden. Kamo mamo oluyor biri buradan ya. Kim oğlum onlar? Legend.
Benim üstümde bir set var.
Çağrı. Duyuyor musun? Alttan bir yaz bakayım beni duyuyorsan. Sen niye oğlum buraya yatak atmadın?